Bu saat niye orada kaldı? Aha. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Adil bir şey olması için kısa çöpü çekene vereceğim.
Ama tamam, tabloya göre ayarlamıyor musun?
Onu ben kendi kafama göre ayarlayacağım.
Tablo isteyenler?
Adil bir şey olmasın, biz bu yaşta bekliyorsak bir tanesini bize verirsiniz.
Yok, öyle bir şey yok. Adil.
Teyzeciğim ondan sonra haksızlık olur. Şimdi kaç kişi var toplamda? O kadar ben sigaradan 3 tane seçtirip çektireceğim.
Arkadaş geldim, ister misin bana?
Teyze ilk sana çektireceğim. Olur mu? En azından kızmaz.
Hiç ben kızmam oğlum, fark etmez. Şansınız
Sigarayı bana verirsin bari.
Bir tanesini sen göster, ben çıkartayım sana. Sen parmağını
Şu ortadakini istedim.
Ömer'le biz beraberiz zaten. Tabii tabii herkes burada oğlum. Yani 20 kişi falan var.
En azından sigara mı oldu?
İndin mi sen arabadan?
Şunu. Şu ortadaki. Ay!
Ama belli oldu.
Teşekkür ederim.
Hayır,
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Vallahi ben içime doğdu ya, içime doğdu. Aa, böyle mi? Bu kadar mı? Ben de altın kaplama sanıyordum.
Sen burada Ömer'e Yusuf şeyin oldu.
Sıralamayı şöyle başlayayım.
Bakayım, o güzel resmi merak ettim. Görmek
Ya da sen git al ya.
Şuradan başlayayım. Sen göster, ben çekeyim.
Şu.
Çekeyim o zaman kısa çöpünü. Müsaadenizle çekebilir miyim ben ya? Daha
Doğru. Şanslısın. Bir sigara içelim bari.
Dur ben çekeyim.
Şunu almak istiyorum.
Tamam tamam ben
Sen de içme sigara. Ben sana ev varınca vereceğim.
Evet,
Var benim evde sigara.
Süper.
Aa çıktı mı?
Aa,
Yok.
Ya. Toros. Oğlum yap bir şeyler. Kısa o gözüküyordu.
Çekenler bir geri çekilsin.
Aldım.
Hayır. Hadi çek bari.
Mert. Evet.
Değil.
Göster ben çekeyim.
Hadi ben çekeyim yeter.
Ben çekeyim, çekiyorum.
Sen göster göster ben çekeyim.
Benimki gitti gerçi de.
Sen
Şu. Hadi.
İnanmıyorum ya.
Bana veriyorsun değil mi?
İnanmıyorum.
Bakayım.
Evet. Çektim.
Bari bir daha sigara ver.
Güzel.
4 tane.